Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir videodan merhaba demek istiyorum. Bugün yine çok güzel bir satranç minyatürüyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi ikinci günün ikinci videolarını daha kısa tutmaya çalışıyorum. Böyle 2, 3, 4 dakikalık böyle kısa, seyir zevki yüksek maçları seçmeye çalışıyorum. Bugün de o kültüre, o konsepte devam ediyoruz. Bugün yine bir Paul Morphy maçıyla birlikteyim. İstiyorsanız hemen tarafları tanıyalım ve maça geçelim. Beyazlarda dönemin en güçlü oyuncusu Amerikalı usta Paul Morphy, siyahlarda ise İngiliz devlet adamı ve siyasetçi Lord Baron Lyttelton. İsmini de söyleyemedim. Lord Baron Lyttelton var, İngiliz devlet adamı. Hemen maça geçelim. Morphy oyuna E4'te başlıyor. Lyttelton'ın yanıtı E5 ve Morphy'den bir kez daha şah gambiti. Çok keskin. Şimdi E alır F4, at F3, at F3'e karşılık. Burada kısa bir beyazların amacından bahsedeyim. Şimdi beyazların amacı şu. Şah gambiti oynarken. Şah gambiti oynadı. Siyahlar piyonu aldı. Beyazların ilk amacı şu. D4 sürüp rakibin merkez piyonunu merkezden saptırıp kendisi merkeze iki piyon gelmek. Asıl amaç bu. Buna karşılık şimdi rakip piyonu aldı. Morphy at F3 çıktı. At F3'e karşılık G5. G5 niye geliyor? Dediğimiz gibi merkeze D4 sürdüğümüzde, burada başka bir hamle oynamış siyahlar ama D4 sürdüğümüzde bu fil buradaki piyonu isteyecekti. Bunu öngören beyazlar kendisi G5 sürüyor. Burada oyun böyle devam etmiyor tabii ki de. G5'e karşı burada Morphy çok agresif H4 hamlesini yapıyor. H4'ün amacı şu. Yine piyonu saptırıp D4 sürüp buradaki zayıf piyona saldırmak. Amaç bu. Buna karşılık siyahlar burada G4 oynuyor. Ata saldırıyor. Morphy bu kez atını kaçıyor. At E5, at E5'e karşılık burada siyahlardan D6 hamlesi. Hem ata saldırıyor hem de filinin önünü açıyor. Gördüğünüz gibi buradaki piyona bir bakış atıyor. Morphy piyonu almış. At alır G4, at alır G4'e karşı fil E7. Fil E7 ile birlikte vezirle fil arka arkaya bir şekilde H4 piyonuna saldırıyor. Burada Morphy bu saldırıyı umursamıyor ve D4 oynuyor. Bu piyonu alabilirsin kardeşim diyor. Siyahlar da piyonu alıyor. Fil H4, fil alır H4, fil alır H4'e karşı Morphy atını geri çekiyor. At F2. At F2'ye karşılık siyahlardan fil alır F2 ve şimdi şah alır F2 beyazlardan. Gördüğünüz gibi beyazların roku bozulmuş oldu. Şimdi siyahlardan at F6 hamlesi. At F6 ile birlikte rakibin merkezi E4 piyonuna saldırıyor siyahlar. Beyazlar at C3 gelmiş. At C3 de buradaki piyonu koruyor ve şimdi siyahlardan vezir D7. Vezir D7 ile birlikte buradaki saldırısını daha da güçlendiriyor. İki tane taşla saldırıyor. Fakat Morphy burada bu saldırıyı umursamıyor. Çünkü aklında çok güzel bir kontra atak var. Ve Morphy fil alır F4 alıyor. Buradaki piyonu alabilirsin diyor. Siyahlar at alır E4, beyazlar at alır E4 ve şimdi siyahlardan vezir E4. Vezir E4'e karşı burada Morphy'nin çok güzel hazırladığı bir kontra atak var. Çok klas bir hamle. Fil B5, şah. Burada dikkat edin. Eğer atla önünü kapatmaya çalışırsanız, fille önünü kapatmaya çalışırsanız ya da burada C6 ile hem önünü kapatıp hem file saldırmaya çalışırsanız burada çok ince kale E1 hamlesi var. Kale E1'den sonra siyahlar vezir kaybederdi. Bu yüzden burada bu hamle çalışmıyor. Bunu gören siyahlar şahını kaçmış. Şah F8, şah F8'e karşı fil H6 şah çekiyor beyazlar. Şah bir kez daha kaçıyor. Şah G8 ve şimdi Morphy'den kale H5. Kale H5'in amacı tabii ki de kale G5 gelip kale G5 ile şahmat etmek. Bunu gören beyazlar fil F5 oynuyor. Fil F5'in amacı da şu. Eğer böyle kale ile şah çekerseniz bu kez fil şahın önünü kapatacak ve şah gayet güvende olacak. Bunu gören beyazlar burada kale G5 oynamıyor. Kale G5 yerine vezir D2 oynuyor. Vezir D2'ye karşı siyahlar kendi planına devam ediyor. Şahın önünü kapatıyor fille ve burada beyazlardan çok klas bir bitiriş. Siz de burada videoyu durdurup beyazların çok klas bitirişini bulmaya çalışabilirsiniz. Evet arkadaşlar, umarım videoyu durdurmuşsunuzdur. Tahminlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın diyorum ve oyuna devam ediyorum. Burada beyazlardan Paul Morphy'den kaleye bir hamlesi ve bu hamleyi gören siyahlar oyunu terk etmiş. Niye terk etmiş hemen bakalım. Burada basitçe vezire saldırıyoruz. Vezir kaçarsa kale E8 şah mat. Gördüğünüz gibi kalenin kaçacak hiçbir yeri yok. Araya taş kapatamıyoruz. Şah mat olurdu. Bunu gören siyahlar oyunu terk etmiş. Lord neydi? Lord Baron Lyttelton oyunu terk etmiş. Siz de böyle bol ataklı güzel maçların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.